Gözlerini kapat, rüzgarın sesi Söğüt'ün dağlarından geçiyor. Çadırların arasında sabahın ilk ışığı beliriyor, bir çocuk doğuyor. Babası Osman Gazi'nin rüyasında gördüğü çınar artık filizleniyor. Bu çocuk, o rüyanın gerçeğe dönüşmüş hali. Adı Orhan. Orhan Gazi, bin iki yüz seksen bir yılında Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul'un, dedesi Süleyman Şah'ın mirasını taşıyan bir soyun devamıydı ama kaderi onlardan farklı olacaktı. Bir beylikten bir devlete uzanan yolun taşlarını döşeyecekti. Gençliğinde babasının yanında savaşlara katıldı. İnegöl'de, Bilecik'te, Yarhisar'da kılıcını kuşandı. Ama Orhan Gazi'nin asıl gücü kılıcından değil, kalbinden geliyordu. Savaşı zafer için değil, düzen kurmak için yapıyordu. Çünkü babası ona şunu öğretmişti: Bizim işimiz kavga değil, nizam kurmaktır. bin üç yüz yirmi altı yılı geldiğinde Osman Gazi artık hastaydı. Oğlunu yanına çağırdı ve haritadaki bir noktayı gösterdi. Bursa, bu şehir, dedi. Devletin kalbi olacak. Orhan gözlerini kaldırdı, babasının yorgun bakışında bir vasiyet gördü. Ve o vasiyetle yola çıktı. Bursa kuşatması aylar sürdü. Kış geçti, bahar geldi. Surların ardında Bizans direndi, surların önünde Osmanlı sabretti. Sonunda şehir fethedildi ve Osman Gazi'nin ruhu huzur buldu. Artık bir beylik değil, bir devlet vardı. Orhan Gazi, fethettiği şehre zulümle değil, adaletle girdi. Evler yakılmadı, kiliseler camiye çevrilse bile kimse zorlanmadı. İnsanlar yeni düzeni korkuyla değil, güvenle karşıladı. Çünkü Orhan Gazi biliyordu, bir toprağı almak kolaydı. Ama onu yaşatmak adalet isterdi. Bursa, Osmanlı'nın başkenti oldu. Taş sokaklarına ezan sesleri karıştı, çarşılarına Türkçe kelimeler yerleşti. O şehir artık bir ruh taşıyordu. O ruhun adı Osmanlı'ydı. Orhan Gazi, yalnızca bir asker değil, bir kurucuydu. Onun döneminde Osmanlı'nın temelleri atıldı, ilk vezir görevlendirildi. İlk gümüş para bastırıldı. İlk düzenli ordu kuruldu. İlk medrese İznik'te açıldı. İznik bir zamanlar Bizans'ın gözbebeği olan bu şehir, artık Osmanlı'nın ilim merkezine dönüşmüştü. Orhan Gazi surların önünde durdu ve şöyle dedi: Artık bu şehir bizim değil, Allah'ın emanetidir. O andan itibaren Osmanlı, sadece kılıçla değil, ilimle de büyümeye başladı. Dervişler, alimler, mimarlar İznik'e akın etti. Osmanlı'nın kalbi artık hem imanla hem bilgiyle atıyordu. Yıllar geçti. Orhan Gazi devleti büyüttü, sınırlarını genişletti. Oğlu Süleyman Paşa, Rumeli'ye ilk adımı attı. Çimpe Kalesi fethedildi. Bu, Osmanlı'nın Avrupa'ya uzanan ilk köprüsüydü. Artık ufuk, yalnızca Anadolu değildi. Orhan Gazi yaşlandığında, bir gün Bursa'nın yüksek tepelerinden şehre baktı. Çarşılarda tüccarlar, camilerde dualar, sokaklarda çocuk sesleri. Bir zamanlar babasının rüyasında gördüğü çınar artık gökyüzüne uzanmıştı.
Orhan derin bir nefes aldı ve içinden şöyle geçirdi. Beylikten devlete. Rüyadan hakikate. bin üç yüz altmış iki yılında, sessiz bir sabah vakti, Orhan Gazi son nefesini verdi. Ardında taht, hazine ya da saray bırakmadı. Adalet, düzen ve bir millet bilinci bıraktı. Bursa'da, babasının hemen yanında yatar şimdi. İki çınar, iki kurucu, biri kök, diğeri gövde ve ikisi birlikte Osmanlı'nın kalbinde hala nefes alıyor. Orhan Gazi bize öğretti, gerçek fetih, kaleleri almak değil, insanların gönlüne girebilmektir. Güç, zulümle değil, adaletle var olur ve devlet, kılıçla değil, vicdanla kurulur. Şimdi, gözlerini kapat, komutan, rüzgar yine Söğüt'ten geçiyor. Osman Gazi'nin rüyası büyüyor ve tarihin kalbinde hala yankılanan o ses duyuluyor. Adalet, devleti yaşatır.